Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Suat nokta T X T dosyamızın içindeki bilgileri Eren nokta T X T dosyasına kopyalama işlemi yapacağız. Bu işlemi oluşturduğumuz C dosyasını kullanarak gerçekleştireceğiz. Öncelikle kodumuzu inceleyecek olursak, e, burada yazdığımız kodun kütüphanesi var mevcut. Onun dışında şurada integer ile değişkenleri tanımlıyoruz. Ee, burada dosya kopyalarken isimleriyle değil de I D'leriyle işlemi gerçekleştirmek için bu tanımlamaları yapıyoruz. Size kısmı ise dosyanın bellekteki uzunluklarını göstermek için var. Ee, bunun dışında dosyamızı read only olarak açıyoruz. Ee, buradaki komutlar ise oluş, e, olası bir açma işlemini yaparken hata oluşursa bunu ekrana göstermesi için yazdığımız kısım. Ee, daha sonra burada ise e, hedef dosyayı, yani yazma işleminin yapılacağı dosya açıyoruz ama write only açıyoruz tabii ki bu işlemi gerçekleştirmek için. Burada tekrar dediğim gibi bu işlemleri yaparken hata oluşursa ekrana yazması için. Ee, son olarak da while döngüsü içindeki kopyalanacak karakterleri tek tek alıyoruz. Hedef dosyayı tek tek okuyoruz. Burada alıyoruz, tek tek okuyoruz. Bellekteki adreslerini alıyoruz. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hangi dosyanın olduğunu. En sonda bu işlemi gerçekleştirirken tekrar bir hata olursa ekrana göstermesi için yapıyoruz. Daha sonra terminalimize geliyoruz. Burada şimdi ise C dosyamızı derleyip strace ile izleme işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle nerede olduğumuza bakalım. Evet. Daha sonra şimdi ise obje dosyasını bir uygulamaya çevirme işlemi yapıyoruz. Evet, göründüğü gibi geldi. Şimdi ise strace aracıyla ödev biri çalıştırıyoruz. Burada işletim sisteminin gerçekleştiği bir sürü işlemler ekrana geliyor.
Burada Suat T X T bir açma komutu gönderiliyor. Daha sonra R N T X T write only ve create modunda açılıyor. Yani klasör içinde bu dosya adı yoksa bunu yeniden oluşturmak için yapıyoruz bunu. Daha sonra ise Suat T X T'nin verdiği üç çıktısını kullanarak oradaki bilgileri okuyoruz. Daha sonrasında R N dört, R N T X T'ye dört çıktısını verdiği bilgileri yazıyoruz. Daha sonrasında ise bu iki dosyayı close üç ve close dört ile kapatma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bir de bunların kaç tane sistem çağrısını yaptığına bakalım arkadaşlar. Bunun için evet, burada birçok sistem çağrısını görebiliyoruz arkadaşlar. Okuma işlemini üç kez, yazma işlemini bir kez, açma kapama işlemini dörder kez yaptığını görüyoruz.